Merhabalar kıymetli Ne Var Ne Yok izleyicilerimiz. Bugün misafirimiz kıymetli Sinan Oğan Beyefendi. Kendileri İzmir'e geldiler. Bize de vakit ayırdılar, kırmadılar. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz İzmir'e.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Sağ olun. Platformumuzun ismi Ne Var Ne Yok olduğu için öncelikle soruyoruz Sinan Bey, ne var ne yok?
<laughs> Ee, teşekkür ederim. Ee, bol bol imza var inşallah. Ee, ümitsizlik yok, onu söyleyeyim. Yalnız ben bayıldım. Ee, ne harfi var, ne harfi yok, ne var ne yok. Çok, e, yani ben şeyi seviyorum, bu tür böyle yaratıcı fikirleri seviyorum. E, gazetenizin de çok böyle yaratıcı, e, inovatif olduğunu gördüm. E, memnun oldum.
Çok sağ olun, çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Ee, biz özellikle İzmir özelinde tarım üretim şehri biliyorsunuz İzmir.
Hı hı.
Birkaç bir şey sormak istiyorum. Mesela Tunç Bey, Tunç Soyer, Büyükşehir Belediye Başkanımız başa geldiğinden beri özellikle başka bir tarım mümkün, başka bir su politikası mümkün gibi hem kırsalı hem üretici ciddi anlamda destekler, faaliyetler yapıyor. Tunç Soyer'in özellikle tarımı, kırsal kalkınmayı desteklemesini ve e, üretimi destekleme politikalarını takip ediyor musunuz? İzmir'in bu noktasıyla alakalı görüşleriniz nelerdir? Onları almak isterim.
Çok teşekkür ederim öncelikle. Ee, sadece Sayın Soyer değil, tüm belediye başkanlarının aslında bu yerel üretime katkıda bulunması lazım. İnsanlar belediyelerin görevini sadece çöp toplamak, ne bileyim ben işte itfaiye ile yangın olursa ona müdahale etmek falan zannediyor. Halbuki bunlar belediyelerin aslında tali görevleridir. Belediyeler şehirlerin dokusunu sağlam tutmak, şehir hayatını geliştirmek ama İzmir gibi büyük bir büyük şehir olduğu halde, bir turizm şehri olduğu halde, bir şehircilik anlamında güzel bir şehir olmasına rağmen bir tarım şehridir İzmir aynı zamanda. Üretim şehridir ve bu üretimin özellikle de tarımsal üretimin burada geliştirilmesi, farklı yeni tarım üretim tekniklerinin ve yöntemlerinin ve türlerinin de bulunması önemlidir. İzmir'in iklimi gerçekten de dünyada her şehre nasip olacak türden değil. İzmir'in toprağının zenginliği, İzmir'in güneş alım oranı, bu kolay kolay herkese nasip olmuş bir şey değil. Şimdiye kadar bu, bu alanlar biraz bakir kalmıştı. Şimdi şimdi bunlar ön plana çıkmaya başladı ve görüyoruz ki İzmir'de artık özellikle de tohum desteğiyle yeni ürünlerin, üretim alanlarının yeni ürünlere açılması suretiyle İzmir'de bu alan gelişiyor. Ama daha çok gelişmeye muhtaç. Yani tamamen İzmir'in bu anlamda bütün sorunların çözüldüğünü söylemek mümkün değil. İnşallah bizim temel hedeflerimizden, ben Cumhurbaşkanlığı adaylığındaki temel hedeflerimden birisi de şehirleri üretime açmaktır.
Yani bakıyorsunuz ki işte İstanbul, Gebze, ne bileyim ben birkaç şehir, şehirde örneğin sanayi birkaç şehre yığmışız. Tarım deyince akla işte Konya Ovası geliyor veya birkaç benzer şehir geliyor. Narenciye deyince işte akla Antalya bölgesi geliyor. Halbuki bu, de, bu saydığım ürünlerin neredeyse tamamı İzmir ilçelerinde yapılabiliyor. Ama hiç kimsenin aklına İzmir bir tarım şehridir gelmiyor. Dolayısıyla şehirlerimizi markalaştırırken de bu anlamda şehirlerimizin bu niteliklerini de dikkate almamız lazım.
İzmir özellikle az önce ifade ettiniz ya, çok geniş bir coğrafyaya yayılıp çok fazla özelliğiyle ön plana çıktığı için, yani İzmir'de tarımı ön plana çıkarmak isteseniz de buna müsait.
Evet. Evet.
Mesela bir Tire Süt Kooperatifimiz var.
Evet.
Dünyaya e, örnek olmuş bir Tire Süt modeli var.
Tabii.
Bu noktada e, ciddi çalışmalar var.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle.
Siz de tarım konusunu özellikle önemsediğinizi söylemiştiniz.
Evet. Ben çiftçi çocuğuyum.
Evet.
Annem beni tarlaya doğurmuş. Önemsemez miyim?
O zaman e, sizin toprakla alakalı, üretimle alakalı yapacağınız aslında politikalar ana kucağına gitmek gibi olacak.
Çok doğru, çok doğru. Ben çocukken çobanlık yapmış, çiftçilik yapmış birisiyim. Ve toprakla uğraşmaktan da büyük keyif alan birisiyim. Ama maalesef ki son yıllarda bir şeyi üzüntüyle karşılıyorum. O da Cenab-ı Allah'ın bize bahşettiği zenginlikleri, yani verimli toprakları biz konut alanına açmışız. Ranta açmak demektir bu. Ve bu sebeple de bir deprem olduğunda bu tarlaların altının işte hem toprağın cinsi hem altının su ile kaplı olması önemli bir kısmının kısa süre içerisinde o binaların çökmesine ve insanların ölmesine sebep oldu. Ben özellikle deprem bölgesinin ilk günlerinde oradaydım, epey de kaldım, incelemelerde bulundum, çalışmalar yaptım. Şimdi tarım alanlarını bir defa İzmir dahil tarım alanlarını yapılaşmadan kurtaracağız. İkinci olarak da gördük ki pandemi bize şunu anlattı ki, şunu gösterdi ki bir pandemide, bir ne bileyim sıkıntıda ekmek arası duble yol yiyemiyorsunuz. Ekmek arası beton kimsenin tercih edeceği bir menü olamaz. Ee, ha, o zaman gıda güvenliğimizi kendimiz sağlamalıyız. Türkiye'nin ulusal gıda güvenliğini sağlaması bir e, milli bir e, görev olmalıdır, milli bir politika olmalıdır. Ve Türkiye'nin gıda güvenliğinin sağlanmasında da İzmir'in ben çok etkili, önemli bir rol oynayacağını düşünüyorum. Ee, İzmir'le ilgili e, hem dünyadaki birçok benzer e, iklime sahip şehirlerin, bölgelerin incelenerek Burada ürün çeşitliliğine gidilmesi, hem dediğiniz gibi Tire süt fabrikası gibi hayvancılık, sütçülük, bu, bu, bu alanların daha da geliştirilmesi, bunlar hepsi mümkün. Ve bunun için ise İzmir'e sahip çıkmak, İzmir'e yetenekli ve liyakatli kadroları getirmek gerekiyor.
Teşekkür ederim. Özellikle İzmir iklimi nevi şahsına münhasır. Tabii nevi şahsına münhasır başka bir iklim daha var.
Evet.
Siz de o iklimin çocuğusunuz. Iğdır'ı sormak istiyorum size. İzmir'de kendi bulunmuş olduğu yer itibariyle hem ülkelere komşuluğu hem iklimi, e, mikro klima dediğimiz ekstra bir durumu var.
Evet, evet. Hı hı, hı hı. Evet.
E, Iğdır'da e, sizden sonra biraz bir şeyler değişti.
Hı hı.
Hem e, siyasal iklim değişti, e, hem de üretim noktasında Iğdır'da da ciddi anlamda aslında bir potansiyel olduğunu biliyoruz.
Evet. Evet.
İzmir özelinde söylediklerimizi Iğdır özelinde de oralı olmanız hasebiyle de değerlendirirseniz çok memnun olurum.
Çok teşekkür ederim. Ee, İzmir'de e, olduğu gibi Iğdır'da da verimli topraklar bol. Iğdır'da bir e, ova. E, e, aslında e, Yeşil Iğdır'dı eskiden adı ama çok fazla yeşil kal bırakmadılar önceki politikacılar. Şimdi şimdi biz yeniden Iğdır'ı yeşillendirmeye çalışıyoruz. Ee, Iğdır'da da maalesef ki üç ülkeye sınır olduğumuz halde İzmir gibi işte İzmir limanından, denizlerden bütün dünyaya açılma imkanı var. Bu anlamda birbirlerine benziyor her iki şehirde. Iğdır'ı da İzmir gibi ürün çeşitlemesiyle, komşularla ve dünyayla ticarete açmayla bunları yapmak mümkün. Ürünü sadece ekmek yetmiyor. Onu büyük şehirlere, onu diğer şehirlere, diğer ülkelere götürmek de gerekiyor. Ayrıca sadece ham madde olarak da düşünmemek lazım. Üretilen ürünlerin entegre sanayi tesisleriyle işlenmiş ürün haline getirip öyle satmak lazım. Ham madde dünyadaki en ucuz şeydir. İşlenmiş ürün çok daha fazla çiftçiye, üreticisine kazandıran bir üretim şeklidir.
Tam o noktada şunu sorayım. Doktor Sinan Oğan kooperatifçiliğe nasıl bakıyor?
Çok sıcak bakıyor. Kesinlikle çok sıcak bakıyor. Ee, İzmir'de, Tire'de, başka yerlerde bunun başarılı örnekleri var. Mustafa Kemal Atatürk'ün e, temellerini attığı bir e, şeydir. Aslında e, Osmanlı'da da öncesinde Selçuklu'da da yani Türklerden gelme, tabii Türklerden gelme bir e, seçenektir kooperatifçilik seçeneği.
İmece usulü dediğimiz
Köy enstitülerini, köy okullarını yeniden açacağımızı da söyleyeyim bu arada. İmece usulü Türk'ün e, geçmişinde var, Türk tarihinde var. Bütün bunların hepsini inşallah biz seçilirsek, gelirsek hayata geçireceğiz.
İzmir'in takdir ettiğiniz bir özelliğini söyler misiniz? Son bir iki sorum kaldı.
Demokratik iklimin İzmir'de en sevdiğim özelliklerinden birisi, İzmir'de demokratik iklim son derece yüksektir ve tüm Türkiye'ye örnek olacak şekildedir. İnsan aydındır.
Evet, İzmirliler neden e, size oy vermeli?
Neden oy vermeli? Çünkü ben Türkiye'nin e, aydınlık yüzünü temsil ediyorum. İzmirliler de Türkiye'nin e, aydınlık şehirlerinden birisidir. E, ve inanıyorum ki dünyayı bilen, dünyayla entegre olmuş, eğitimli, donanımlı bir lideri İzmirliler seçer. Çünkü Türkiye böyle birini hak ediyor. Ben sadece kendim için demiyorum. Kim olursa olsun eğitimli, donanımlı, dünyayı bilen, dünyayla entegre olmuş bir lidere ihtiyacı var Türkiye'nin.
Şunu söyleyebiliriz, fikirlerle projeler ayrıdır. Siz projelerinizle ortaya çıkacağınızı söylüyorsunuz bize.
Kesinlikle.
Sinan Oğan ki köpeklere özel bir sevgisi var. Bununla bitirmek istiyorum.
Evet, evet, evet.
Köpek deyince e, o hayvan sevgisi biliyorsunuz hisleri ve duyguları çok iyi hissederler.
Çok inanılmaz.
Köpeklerle alakalı ne söylemek ister Sinan Oğan?
Valla e, benim hayatımda e, hayvanların yeri ayrıdır. İster sokak hayvanları olsun, ister işte evcil beslediğimiz hayvanlar olsun. Birincisi ben pet shoplardan hayvan alınmasına karşıyım. E, onun yerine hayvan e, sahiplendirilmesini savunuyorum. İkincisi bir, şu tartışmanın içine çok girmek istemem, ona çözüm getirmek isterim. İşte sokak hayvanları, ne bileyim ben e, vesaire tartışmaları yapılıyor ya, bir de başıboş köpekler deniyor.
Evet.
E, Aslında de, Türkiye Cumhuriyeti Devleti bu sorunu çözebilir. Özellikle de kısırlaştırmayla bunu çözebilir. Ama maalesef bunu da farklı çözmeye çalışanlar var. İtlaf ediyorlar, zehirliyorlar. Onların hepsi birer candır.
Evet.
Köpekler insanların duygularını hissedebilen ender hayvanlardandır. Depremlerde bile bizden çok daha etkili insan hayatını kurtaran varlıklardır. O sebeple de ben bütün imkanı olan herkese köpekler başta olmak üzere hayvan sahiplenmelerini buradan tavsiye ediyorum.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Bizleri kırmadığınız için.
Çok çok güzel bir röportaj oldu. Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Örnek olarak da bunu müsaadenizle alıyorum.
Estağfurullah, çok memnun oluruz. E, kıymetli Ne Var Ne Yok takipçilerimiz bizlere vakit ayırdı.
Sağ olun.
Çok yoğun bir program var. Buradan da Turgutlu'ya geçecek kendisi.
Evet.
Biz de çok teşekkür ediyoruz. İzmir'e geldiğinde de her zaman misafir etmekten memnuniyet duyarız.
Çok mutlu olurum. Daha geniş zamanda daha geniş bir
Çok sağ olun. İyi günler diliyoruz.